Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet ve Minecraft'ın ilk bölümüne hoş geldiniz. İlk başta bu kodu yazdım. Onunla oynayacağız. Çünkü bunda işte bir yer çıkıyormuş, o da size sürpriz olsun. Ve yeni dünyamızı oluşturuyoruz. Bakalım ne, nasıl çık, nereye çıkmış. Ana istediğim yer çıkmadı. Neyse böyle oynarız. Şimdi bir iki ağaç keselim. Hem ben bu ara altmış dört tane bir keseyim de şey o zamana kadar videoyu durdurayım. Çünkü zamanımız kısıtlı oluyor. Döndüm. Hem bu ara işte elli sekiz tane keseyim dedim. Neyse bari şey olsun. İki tane daha keseriz. Ha, tamam. Şimdi boş bir arazi arayacağız. Heh, iyi düşmedim. Hem bu ara şurada birkaç koyun görmüştüm ya. Neredeydi o? Ha, onları ıslak sopayla dövmek istiyorum. Dur hemen bir. Ana altmış tane, neyse. altmış tane olsun bak. Böyle yapılmıyordu. altmış dört. Oho, bir sürü tahta var. Yaşa. Oo, iyi. Şimdi sopamızı yapalım. Allah. Tamam, bu bölümün adı ıslak sopa. Bir tanesini atalım, biraz bekleyelim. Aa dur. Üç tanesini atalım da. Tamam, bu sefer ıslatıyoruz.
Allah Allah, çık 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 çık. Tamam, şimdi ıslak sopamız hazır. Koyun. Uhu. Öl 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 öl. Ha, şimdi sıra geldi sana. Allah. Öl, köşeye sıkıştın. Yok, kaçtı. Tamam, şimdi diğerini öldürelim. O nerede? O demir, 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 yaşa yaşa demir, demir, demir. Uhu. İlk başta crafting table. Aa, dur. Ben diğer sopalarımı da alayım. Attık ya. <laughs> Neredeydi? Ha, buradaydı. Dur, şu bizim bir tane sopayla döveyim ben bir de. Yine öldüreyim. Nerede? Heh, Allah. Hakikaten bu bölümün adı ıslak sopa. Oh yeah. Ne güzel bir dünyaya gelmişiz. Ne kadar tatlı ya. Hemen. Tabi demir e, taş kazmayla kazılıyor. Bir de diğer üst kazmalarla. Tahtayla kazıl, tahta kazmayla kazılmıyor. O yüzden işte boşuna bir demiri tüketmeyelim diyorum. Üç tane mi tek? Ya üç tane. Üf. Neyse, bununla da yetiniriz. Biraz da şunları toplayayım. Onlardan işte çakmak taşı çıkıyor. Çakmak taşı mıydı adı, hatırlamıyorum da işte. Hemen bir ev yapalım çünkü gece oluyor zaten. İlk bölümü barışçıl oynayacağım. Dakika altı, dört dakikada hemen ev yapmam gerekiyor. Arkadaşlar ben yine videoyu durduracağım, kusura bakmayın.
Döndüm. Ee, şey e, evimi falan yaptım. Pek güzel oldu. Ee, işte böyle bir şey. Yeni bir yer keşfettim. Yani yeni bir yer gördüm aa, taş toplarken. Ben de bari orayı işte e, ineyim dedim. İyice indim şurası. İşte iyice öyle iniyordum. Sonra başka şeylerle yukarı, başka bir itemle, başka bloklarla bloklarla e, yukarı çıkacaktım. Demir bir de bir, bir sürü on iki on iki tane yok on iki on üç tane demir buldum. Aa işte demir diyorum. iki tane demir, on üç tane de kömür buldum. Evim de bitti. İşte kömürlerle meşale yaptım. Bu ara tahta kazmalar da şey oluyormuş. Ee, onlar kazı şey bir şey ya e, ocakla işte her neyse işte ocakla ya, <laughs> ya ocakta bir şey pişirirken onu yakabiliyormuşsun tahta şey tahta eşyaları. Deni, size göstermek istiyorum. Yok bu üstte. Ha, bakın. Bunu koyuyorum. Gördüğünüz gibi tahta kürek gitti. Benim de tahta kazma gitti işte. Merak ettim, o deneyeyim dedim. Pek de pek de sağlamdı. İşte ee, yazık oldu diyorum. Bir de baltam vardı hani. Tek bir vuruşu falan kalmıştı ya. Görmüşsünüzdür. İşte e, onu da e, şey tahta harcamayayım diye onu da yaktım. <laughs> Ne, ne yaptıysak yani. Şu an benim eşyalar azaldı. Şu an sürüsüne bereket vardı. Şurası tam doluydu. Yani iki tane de demirim var. Hem ben niye onu yaktım ki? İşte ben de kömürleri kullanmak istemiyorum. O yüzden odun yakıyorum. Bu da oluyor mu ki acaba ya? Merak ettim. Neyse bu pişsin de. Aha gidiyor. Anam bu da gidiyormuş. Büt- Kısacası bütün tahtalar gidiyor yani. Hem bu ara videomuzun sonuna yaklaşıyoruz. Ee, heh, tamam ben devam edeyim yine de işte. Şunu al.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. on dakikamız doluyor. Hem bu hem e, videomuzun sonuna geldik. İyi günler, iyi